Keşke bilmeseydim diyeceğiniz gerçekler. Kara mizah seven insanlarda daha yüksek IQ ve daha az agresife eğilim oluyormuş. Çok nadir olsa da yürüyen merdivenler insan yutabiliyor. Yeni korku kilidi açıldı. Olimpiyat altın madalyası aslında saf altın değil. Gümüş olan bir madalyanın ince bir altın tabakasıyla kaplanmış hali. Ama o altın madalyayı kazanan aslında o ödüle ülkesinin verdiği ödül sayesinde bir şey kazanıyor. Mesela Türkiye altın madalya kazanana 1000 cumhuriyet altını ödül veriyor. İnsanlar acı yemeyi seven tek canlıdır. Yani acı olan bir şeyi başka bir canlı yemek istemez. 1800'lü yıllarda insanlar ölen yakınlarını giydirip son bir anı diye fotoğraf çektiriyorlarmış. Boomslang yılanı tarafından ısırılırsanız ve zehri size işlerse vücudunuzdaki bütün deliklerden kan çıkar. Bütün deliklerden. Denizler, okyanuslar, göller aslında bir çorbadır. Şimdi düşündüğün zaman su var, tuz var, sebze, bitki var, et, balık var. Bildiğin çorba oldu. Eğer delirirsen bunu hiçbir zaman bilemezsin. Ve bilemeyeceğin başka bir şey de şu anda iç kanama geçiriyor olabilirsin. Umarım çok geç olmadan fark edersin. Eğer öldükten sonrası için vücudunuzu bağışlarsanız sizi bilim ve tıp alanında kullanabilirler. Ayrıca araba kaza testlerinde sizi canlı manken olarak, yani ölü manken olarak kullanabilirler. Ortamlarda satmak için daha fazla bilgi istersen takipte kal çünkü bende bundan daha çok var. Ayrıca